Bir erkekle öyle bir şekilde konuşabilirsiniz ki tamamen savunmasız kalır, içinde kontrol edilemez bir arzu uyanır ve sizin gözünde vazgeçilmez bir varlık haline gelirsiniz. Bu ucuz numaralar ya da boş manipülasyonlarla ilgili değil. Carl Gustav Jung'un keşfettiği gibi erkek ruhunun derin mekanizmalarını anlamak ve yüzeysel olanın çok ötesinde bir bağ kurmakla ilgili. Bir erkeğin davranışlarını yönlendiren temel kalıpları anladığınızda onun gözünde görmezden gelemeyeceği biri olursunuz. Bilinçli olarak ne olduğunu fark etmeyebilir ama size doğru açıklanamaz bir çekim hissedecektir. Çoğu kadın bunu bilmiyor. Erkekler sadece dış görünüş ya da güzel sözler yüzünden aşık olmazlar. İçlerinde uyandırdığınız duygu yüzünden aşık olurlar. Jung, bilinçaltının etkisinden ve belirli uyaranların erkeğin kendisinin bile mantıksal olarak açıklayamadığı derin arzuları nasıl harekete geçirdiğinden bahsetti. Doğru dili, doğru jestleri ve doğru enerjiyi kullandığınızda onda direnmesinin imkansız olduğu içgüdüsel bir bağlılık duygusu uyandırırsınız. Sır ifadenizde, varlığınızda ve sözlerinizin içinde bıraktığı o ince ama güçlü etkide gizli. Ama dikkatli olun. Çoğu kadın farkında olmadan ölümcül bir hata yapıyor. Etkilemek, ikna etmek ya da değerlerini kanıtlamak gerektiğini düşünüyorlar. Oysa bu kalabalığın içinde kaybolmanın en hızlı yolu. Bir erkeği size gerçekten bağımlı yapan şey gizem, tahmin edilemezlik ve sunduğunuz duygusal meydan okumadır. Jung, erkeğin her zaman bilinmeyene, tam olarak anlayamadığı şeye çekildiğini açıkladı. Ve öğreneceğiniz şey tam olarak bu. Onun arzusunu o kadar derinden nasıl uyandıracağınız ki sizi düşünmekten kendini alamasın. Şunu hayal edin. Bir zamanlar sizi zar zor fark eden bir erkek, aniden söylediğiniz her söze, her ifadenize, her sessizliğinize dikkat etmeye başlıyor. Açıklayamadığı bir şey hissediyor. Siz onu kovalamıyorsunuz. Sevgisi için yalvarmıyorsunuz. Onu kazanmaya çalışmıyorsunuz. Tam tersine o sizin dikkatinizi kazanmak için çaba göstermesi gerektiğini hissediyor. İşte erkekleri doğal olarak büyüleyen kadınların sırrı bu. Ve anahtar konuşma şekillerinde, tonlarında, niyetlerinde ve sözlerinin o narin nüanslarında gizli. Bir erkekle öyle konuşmayı gerçekten öğrenmek istiyorsanız ki, kendini size karşı koyulmaz bir şekilde çekilmiş hissetsin, Şimdi benimle kalın. Size onun farkına bile varmadan en derin arzusunu ne uyandırdığını ve her konuşmayı onun kaçamayacağı psikolojik bir dansa nasıl dönüştüreceğinizi göstereceğim. Erkek ruhu kendisinin bile çoğu zaman anlamadığı görünmez güçler tarafından şekillendirilir. Jung, kolektif bilinçaltı tarafından yönlendirildiğimizi söyledi. Burada temel kalıplar ortaya çıkar ve duygularımızı, arzularımızı, kararlarımızı etkiler. Bir erkekteki en güçlü kalıplardan biri kahramanlık imgesidir. Bir şeyi fethettiğini, bir zorlukla yüzleştiğini, bir hedefe ulaştığını hissetmeye ihtiyaç duyar. Ve işte çoğu kadının gözden kaçırdığı kritik nokta buradadır. Kendinizi en başından tamamen verdiğinizde, ona sizi kovalama sürecini yaşatmadığınızda erkek ruhunun bu doğal döngüsünü bozarsınız. İlgisi söner çünkü zihni sizin için savaşmaya teşvik edilmemiştir. Ama duygusal iletişim sanatında ustalaştığınızda ve bu temel kalıbı harekete geçirecek şekilde konuştuğunuzda içinde bir şey uyanır. Çözmek istediği bir gizem, onu büyüleyen bir sır olduğunuzu hissetmeye başlar. Bu oyun oynamak ya da manipüle etmekle ilgili değil. Erkek zihninin nasıl çalıştığını anlamakla ilgili. Ve bir kadının yapabileceği en büyük hata çok tahmin edilebilir olmaktır. Eğer her zaman ne söyleyeceğinizi biliyorsa, asla bir sürpriz unsuru yoksa ilgisini kaybeder. Çünkü bağı canlı tutan duygusal kıvılcım kaybolur. Bir erkekte kontrol edilemez arzuyu sadece konuşma şeklinizle uyandırmanın ince ama son derece güçlü bir yolu var. Sır konuşmayı nasıl yönettiğinizde, duraklamaları stratejik olarak nasıl kullandığınızda, kelimelerle nasıl oynadığınızda ve her şeyden önemlisi onun hakkınızda her zaman keşfedilecek daha fazla şey olduğunu hissettirmenizde gizli. Yumuşak, sarmalayan bir sesle konuştuğunuzda ve havada bir gizem kokusu kaldığında onu duygusal olarak size bağlayan o bilinçaltı tetikleyicileri harekete geçirirsiniz. Sizi asla tam olarak sahip olamayacağı, her zaman daha fazlası olduğu hissi zihnini sürekli sizde tutar. Siz orada olmadığınızda bile. Ve işte kilit nokta. Çoğu kadın çok fazla soru sorarak ve çok fazla ilgi göstererek duygusal bağ kurmaya çalışır. Gerçekte ise tam tersi bir erkeği gerçekten büyüler. Onu gerçekten büyüleyen şey, dikkatinizi kazanmak için çalışması, dünyanızdaki yerini kazanmak için savaşması gerektiği hissidir. Kendi varlığınızda rahat olduğunuzda, artık değerinizi kanıtlamaya çalışmadığınızda, onda yaklaşma isteği uyandıran ilkel bir arzu uyandırırsınız. Zamanınızı, enerjinizi ve yakınlığınızı hak etmesi gerektiğini hissetmeye başlar.
Bu da sizi tüm dinamiğin kontrolüne geçirir. Bu konuda tek bir söz bile söylemeden. Ve şimdi en güçlü kısım geliyor. Ondaki bu içgüdüyü uyandıran özel konuşma tarzı. Size iletişiminizdeki küçük değişikliklerin onu bilinçsizce tamamen aşık etmesini nasıl sağlayabileceğini göstereceğim, neden olduğunu hiç anlamadan. Her kelime, her bakış, stratejik olarak yerleştirilmiş her sessizlik yakında ustalaşacağınız psikolojik oyunun bir parçası haline gelir. Erkek zihni, çekim ve arzu söz konusu olduğunda kadın zihninden tamamen farklı bir düzeyde çalışır. Jung, erkeklerin anima arketipiyle, yani ruhlarında yaşayan dişilik imgesinin bilinçaltı yansımasıyla derinden etkilendiğini açıkladı. Bu imge sadece dış özelliklerle ya da belirli kişilik özellikleriyle oluşmaz, her şeyden önce bir kadının onda uyandırdığı duyguyla oluşur. Bir kadın bu enerjiyi doğal ve ince bir şekilde yansıtmayı başardığında erkek nadir ve vazgeçilmez bir şey bulduğunu hisseder. Bunu mantıksal olarak kavrayamayabilir ama duygusal olarak ona karşı koyulmaz bir şekilde çekildiğini hisseder. Bu konuşma tarzınızda nasıl kendini gösterir? Cevap, kırılganlık ve gizem arasındaki dengede yatıyor. Birçok kadının yaptığı yaygın hata, bağ kurmak için kendilerini tamamen açmaları gerektiğine inanmalarıdır. Hayatlarının her detayını paylaşmak. Gerçekte ise erkek arzusunu uyandıran tam tersidir. İma yoluyla gizemli bir şekilde konuştuğunuzda ve onun boşlukları kendisinin doldurması için alan bıraktığınızda zihni aktif hale gelir. Daha fazlasını bilmek sizi daha iyi anlamak ister. Gerçekte kim olduğunuzu merak eder. İşte bu eksiklik hissi, o küçük duygusal gerilim, tam olarak onu size bağlı tutan şeydir. Ama burada temel bir ayrıntı var. Bu tahmin edilemezlik asla zoraki ya da oyun gibi hissettirilmemelidir. Jung, insan ruhunun içgüdüsel olarak gerçeği tanıdığını vurguladı. Bilinçli herhangi bir manipülasyon girişimi daha derin bir düzeyde fark edilir. Gerçekten işe yarayan şey, otantik duygusal bağımsızlık hissidir. İletişiminiz kendi içinde tam, dolu bir hayat süren, ondan bağımsız bir kadın olduğunuzu ilettiğinde hem hayranlık hem de derin arzu hisseder. Ona ihtiyacınız olduğu hissini vermezsiniz. Onu istediğiniz hissini verirsiniz. Bir diğer kritik faktör tonunuz ve konuşma ritminizdir. Kelimelerinizi nasıl telaffuz ettiğiniz, vurgu, duraklamalar, bunların hepsi bir erkeğin size nasıl tepki verdiğini etkiler. Jung, ima etmenin bilinçaltı gücünden bahsetti.
Belirli uyaranların zihnin mantıksal olarak yorumlayabilmesinden çok önce duygusal tepkileri nasıl tetiklediğinden. Aynı anda hem güvenle hem de yumuşaklıkla konuşmayı, yoğunluk ve yumuşaklık arasındaki zıtlıklarla oynamayı öğrendiğinizde erkek ruhunu direnmeyeceği şekillerde etkilersiniz. Ve şimdi en stratejik kısım geliyor. Bu iletişimi önemli anlarda bilinçli olarak nasıl kullanacaksınız? Bir erkeğin sizi yanında tutması gerektiğini hissetmesini sağlayan belirli ifadeler ve diyalog kalıpları var. Genellikle ifadenizde sadece küçük değişikliklerdir ama bilinçaltında derin bir etkiye sahiptirler. Erkekler sadece gördükleriyle değil, her şeyden önce yanınızdayken hissettikleriyle aşık olurlar. Jung, İnsan zihninin duygularımızı ve davranışlarımızı şekillendiren bilinçaltı kalıplar tarafından yönlendirildiğini açıkladı. Bu, bir erkeğin sizinle derin bir bağ kurması için varlığınızı yoğun, unutulmaz duygularla ilişkilendirmesi gerektiği anlamına gelir. Ve bunu yaratmanın en iyi yolu iletişim tarzınızdır. Sesinizin tonu, kelime seçimleriniz, hatta aralarındaki duraklamalar bile görmezden gelemeyeceği duygusal bir etki yaratır. Gerçek sır yumuşaklık ve güç, gizem ve yakınlık arasındaki dengede yatıyor. İçgüdüsel olarak dikkatini çeken psikolojik bir koreografi. Bu iletişim tarzında ustalaştığınızda tüm dinamik değişir. Artık hayatındaki birisi değilsinizdir. Duygusal bir uyaran, bırakamayacağı bir iç hareket kaynağı haline gelirsiniz. Erkekler doğal olarak meydan okumaya çekilirler. Sadece hedeflerinde ve hırslarında değil, ilişkilerinde de. Her şey tahmin edilebilir olduğunda, keşif ya da yenilik duygusu olmadığında ilgileri hızla söner. Bu yüzden bir erkeği büyülenmiş tutmanın en güçlü yollarından biri konuşmaya tahmin edilemezliği dokumaktır. Bu çelişkili ya da anlaşılması zor olmak anlamına gelmez. Yakınlığı ince bağımsızlıkla değiştirmek anlamına gelir. Carl Gustav, bilinçaltının duygusal bağlar oluşturmadaki rolünden bahsetti ve ifade biçiminde ustalaştığınızda tam olarak olan da budur. Cevap vermeden önce kasıtlı bir duraklama, kelimelerden daha fazlasını söyleyen bir bakış, hem güven hem de gizem taşıyan bir ton gibi küçük detaylar onda kontrol edemeyeceği duygusal tepkiler tetikler. Sizinle ilgili bir şeyin farklı olduğunu, mantığa meydan okuyan bir şey olduğunu hisseder. Ve bu his onu size yakın olmak, dikkatinizi aramak, varlığınızı hayatının vazgeçilmez bir parçası yapmak istemesini sağlar. Bir başka kilit noktada kırılganlığın stratejik kullanımıdır.
Birçok kadın bir erkeğin ilgisini sürdürmek için duygularını gizlemesi ya da tam bağımsızlık göstermesi gerektiğine inanır. Oysa gerçekte gerçek bağ gizem ve açıklık arasındaki dengeden doğar. Duyguyu abartmadan ya da onay ihtiyacı olmadan otantik bir şekilde göstermek derinlik ortaya çıkarır. O sadece dışarıdan bir imge değil, hisseden, anlayan ve kendini içtenlikle ifade eden birini algılar. Bu, herhangi bir memnun etme ya da etkileme girişiminden çok daha güçlü psikolojik bir bağ yaratır. Erkek zihninin nasıl çalıştığını anladığınızda her şey değişir. İletişim artık sadece kelime alışverişi değildir. Arzu, hayranlık ve DuygusalBağ uyandırmak için güçlü bir araca dönüşür. Onda uyandırdığınız his unutulmaz bir şeye dönüşür. Doğrudan sizinle ilişkilendirdiği bir şey. Ve tam olarak bu his onu geri dönmeye, daha fazlasını istemeye iter. Neden size bu kadar çekildiğini gerçekten bilmeden. Bir erkek üzerindeki gerçek etki, onu memnun etmeye çalışarak ya da fazla çaba göstererek değil, farkına bile varmadan ruhunun derin katmanlarını harekete geçirme yeteneğinden gelir. Jung, her insanın içinde dünyayı nasıl algıladıklarını şekillendiren temel imgeleri taşıdığını açıkladı ve bu iç imgelerden birini otantik bir şekilde yansıtmayı başardığınızda onun için kaçınılmaz olursunuz. Erkekleri büyüleyen en güçlü kalıplardan biri hem meydan okuyan hem de ilham veren kadındır. Dikkat istemeyen kadın. Sadece varlığı arzu ve merak uyandıran kadın. Bu etki ona karşı kendinizi nasıl konumlandırdığınızda da görünür. Eğer dikkatinizi kazanmak zorunda kalmadan ona kendinizi tamamen verirseniz dinamik tahmin edilebilir hale gelir ve ilgisi söner. Ama açıklığı bir tutam gizemle birleştirdiğinizde daha fazlası için neredeyse içgüdüsel bir dürtü hisseder. Erkek ruhu fethetmeyi değerle ilişkilendirir. Çabalamak zorunda olduğu şey özgürce verilenden daha anlamlı hissedilir. Bu yapay engeller inşa etmeniz gerektiği anlamına gelmez. Ona sizi tekrar tekrar kazanma deneyimini yaşatmanız anlamına gelir. Arzuyu ateşleyen iletişimin bir diğer temel yönü de ritimdir. Jung, yaşamdaki en derin anlamların sadece söylenenlerde değil, satır aralarında hissedilenlerde olduğuna inanıyordu. Aynı şekilde bir erkekle etkileşim şekliniz, kelimelerin çok ötesine geçen izlenimler yaratır. Konuşma tarzınız tahmin edilebilirse, çok doğrudansa ya da sürekli ulaşılabilirse ruhu ilgisini kaybeder çünkü gizem, çözülecek muamma eksiktir. Ancak kasıtlı duraklamalar kullanırsanız, Aranızda gerilim anlarına izin verirseniz ve dikkatinizin hafife alınacak bir şey olmadığını netleştirirseniz, onu sürekli sizi düşünmeye devam ettiren psikolojik ipuçlarını tetiklersiniz. Duygusal yoğunluk da belirleyici bir rol oynar. Erkekler yüzeyde mantıklı ve sakin görünebilirler. Ama ruhları derin duygular tarafından yönlendirilir. Her zaman kabul etmeseler bile. Jung, bilinçaltını kararlarımızın ve arzularımızın gerçek itici gücü olarak gördü. Bu ne söylediğinizin değil, onu nasıl hissettirdiğinizin en önemli olduğu anlamına gelir. Konuşmada duygusal bir akış yarattığınızda hafiflik, kışkırtma ve derinlik arasında bir dans, onun için benzersiz bir deneyim haline gelirsiniz. Ve işte tam da bu, onu hayatında size ihtiyaç duyduğunu hissettirir. Tüm bu unsurları ustalıkla kullandığınızda iletişiminiz karşı konulmaz hale gelir. Onun dikkatini aramanıza ya da fark edilmek için mücadele etmenize gerek kalmaz. Doğal olarak size yönelecektir. Mantıksal düşüncelerle direnmeye çalışabilir. Ama bilinçaltı zaten varlığınızla damgalanmıştır. Yarattığınız bağ yüzeysel değildir. Onu içgüdüsel olarak size bağlayan duygusal ve psikolojik uyaranların birleşimidir, nedenini anlamadan. Bir erkeği size derinden bağlı kılmanın gerçek sanatı sadece söylediklerinizde değil. Carl Gustav Jung, her insanın bilinçsizce kendilerinin parçalarını başkalarına yansıttığını ve bu yansımaların bağlarımızın derinliğini tanımladığını vurguladı. Bu, bir erkeğin sadece bir kadına aşık olmadığı anlamına gelir. Onun varlığında canlanan kendi versiyonuna aşık olur. Yanınızda daha güçlü, daha kendinden emin ve takdir edilmiş hissettiğinde bilinçaltı bu olumlu duyguları doğrudan sizinle ilişkilendirir. Ve buradan derin bir bağlılık doğar. Onun neredeyse kaçamayacağı bir bağlılık. Bu yansıtma etkileşimin her düzeyinde gerçekleşir. Ses tonunuzda, bakışlarınızda, hikayelerine verdiğiniz tepkilerde. Her şey ince bir şekilde yanınızdayken nasıl hissetmesi gerektiğini iletir. Hem ona meydan okuduğunuzda hem de onu takdir ettiğinizde onu duygusal olarak yakalayan nadir bir denge yaratırsınız. Sır tahmin edilemez olmaktadır. Bazen ustaca yerleştirilmiş bir kışkırtma doğrudan bir iltifattan çok daha güçlüdür. Hafif şüpheli bir bakış, onda size kendini kanıtlama isteği uyandırmak için yeterli olabilir. Bu psikolojik dans manipülasyon değildir.
İnsan doğasının derin bir anlayışıdır. Jung ayrıca bireyleşme sürecinden de bahsetti. Her insandaki en tam benliği olmaya yönelik doğal dürtü. Erkekler doğal olarak onları zorlayan, büyümeye ve gelişmeye ilham veren kadınlara çekilirler. Bu yüzden bir erkeğin arzusunu canlı tutmanın en güçlü yollarından biri, ona kendi dünyanıza sahip olduğunuzu, zengin, bağımsız bir hayata sahip olduğunuzu göstermektir. Ona ihtiyacınız olmadığını ama onu bilinçli olarak seçtiğinizi hissettiğinde varlığınız bir hediye olur, olağan değil. Bakış açısındaki bu küçük değişim bir ilişkinin tüm dinamiğini değiştirir. Erkek ruhu amaç ve anlam arar. Boş ya da rutin hissedilen bir ilişki hızla çekiciliğini kaybeder. İlgili kalmak için sizinle olmak bir varış noktası değil, bir yolculuk olduğunu hissetmelidir. İletişiminizdeki küçük değişiklikler büyük fark yaratır. Her soruyu doğrudan cevaplamak yerine bazen gizemli bir gülümseme ya da konuşmadan önce kısa bir duraklama yeterlidir. Bilmek istediği her şeyi hemen vermediğinizde dikkati uyanık kalır. En güçlü ayartma biçimi gürültülü değildir. Sessizdir. Dikkat talep etmeyen ama içinde kalan. Erkek ruhu tahmin edilebilirlikle değil, onu sürekli büyüleyen duygusal uyaranlarla fethedilir. Bunu anladığınızda ve günlük hayatınızda uyguladığınızda sadece dikkatini çekmekle kalmaz. Bir erkeği size bağlayan gerçek bağ, mantığın sustuğu ve duygu ve içgüdünün hükmettiği ruhun derinliklerinde oluşur. Jung, farkında olduğumuzdan çok daha fazla bilinçaltı tarafından yönetildiğimizi söyledi ve insanlara ve yaşamın kendisine verdiğimiz tepkileri şekillendiren temel kalıpların yaşadığı yer orasıdır. Bir erkek kendini duygusal olarak bir kadına bağlı hissettiğinde, bunun nedeni içindeki bir şeyin onun varlığını vazgeçilmez olarak tanımasıdır. Nedenini anlamadan en derin arzularına dokunan bir şey olarak. Bu tür bir çekim zamanla solmaz çünkü kelimeler üzerine değil, duygu üzerine inşa edilmiştir. Hayatındaki alanda nasıl yer kapladığınız, arzusunun ve bağlılığının gücünü belirler. Sizi tamamen anladığını hissederse, her şey açık ve tahmin edilebilirse, tanıdık bir arkadaş olabilirsiniz. Sadece bir gizem kaldığınızda, en derin özlemlerinin sessiz yankısı olduğunuzda bırakamayacağı kadın olursunuz. İçinizde derinlik hissi olduğunda asla tam olarak çözemeyeceği bir enerji. Farkına bile varmadan size duygusal olarak çekilir. Bu olur çünkü erkek zihni doğal olarak meydan okumaya çekilir. Zorluk anlamında değil, devam eden keşif anlamında. Bir erkeği yıllarca büyüleyen kadın, beklentilerine mükemmel şekilde uyan değil, varlığının yeni boyutlarıyla onu şaşırtmaya devam edendir. Jung ayrıca gölgeden, ruhun bilinmeyen, keşfedilmemiş kısmından da bahsetti. Sadece içinizde gördüğüyle değil, sizin aracılığınızla kendi hakkında keşfettiğiyle aşık olur. Varlığınız onu kendi doğasının gizli kısımlarıyla, nadiren gösterdiği duygularla ya da daha önce hiç bilmediği arzularla temasa geçirdiğinde hayatında tekil bir figür haline gelirsiniz. Çünkü derinlerde hepimiz kendimizi yeni ve daha derin bir şekilde görmemize yardımcı olan birini ararız. Bu dinamik, sessizliğin ve yokluğun gücünü anladığınızda daha da güçlenir. Her şeyin hızlı olduğu ve cevapların anında beklendiği bir dünyada, beklenti en güçlü duygusal tetikleyicilerden biri haline geldi. Her zaman ulaşılabilir olmadığınızda, buluşmalar ya da mesajlar arasında boşluk oluştuğunda, zihni o boşluğu hayal ve özlemle doldurur. Nerede olduğunuzu, ne yaptığınızı merak eder ve farkına varmadan varlığınız içinde büyür. Siz orada olmasanız bile. Bu bir oyun değil. En derin düzeyinde işleyen insan doğasıdır. Gerçek arzu bolluktan değil, bilinçli kıtlıktan gelir. Bir erkek her şeyi bir anda aldığında değil, hakkınızda her zaman keşfedilecek daha fazlası olduğunu hissettiğinde size bağımlı olur. Her konuşma yeni bir detay ortaya çıkardığında, her buluşma sizin yeni bir yönünüzü gösterdiğinde, varlığınızın doğrusal bir deneyim değil, büyüleyici bir yolculuk olduğunu fark eder. Ve kopmaz bir bağ yaratan da budur. Çünkü en derin insan özlemi sahip olmak değil, keşfetmektir. Arzu asla statik değildir. Harekete, gerilime, hem zorlayan hem de saran bir şeye ihtiyaç duyar. Jung bize gerçek bağın yüzeyde değil, duyguların, temel kalıpların ve sembollerin iç içe geçerek kopmaz bağlar oluşturduğu bilinçaltında gerçekleştiğini öğretir. Bir erkek kelimeleri unutabilir, jestleri unutabilir ama bir kadının ona bir zamanlar hissettirdiği duyguyu asla unutmaz. Ve eğer bu duygu hayranlık, merak ve daha fazlasını keşfetme dürtüsü uyandırıyorsa, onun varlığına kaçınılmaz olarak bağlanacaktır. Erkek ruhunun nasıl çalıştığını ve bilinçaltı kalıpların duyguyu nasıl etkilediğini anlamak, bir erkeğin hayatından sadece geçip giden kadınlarla unutulmaz olanları birbirinden ayırır.
Sır, kendinizi nasıl konumlandırdığınızda, yaydığınız enerjide yakınlık ve uzaklık, teslim olma ve gizem, yoğunluk ve kolaylık arasındaki mükemmel dengeyi tutma yeteneğinizdedir. Bu dinamik sadece ilgisini canlı tutmakla kalmaz, sizde başka hiçbir kadında bulamadığı bir şey görmesini sağlar. Ve şimdi bu bilgiyi nasıl kullanmak istediğiniz size kalmış. Kaderi beklemeye ve her şeyi eskisi gibi yapmaya devam mı edeceksiniz? Yoksa bu ilkeleri uygulamaya başlayıp iletişiminizdeki ve enerjinizdeki küçük değişikliklerin erkeklerin size verdiği tepkiyi nasıl tamamen dönüştürebileceğini kendiniz mi göreceksiniz? Cevap: içinizde. Çünkü Jung'un dediği gibi dış dünyada yaşadığımız şey içimizde yaşayanın bir yansımasından başka bir şey değil. Bu dinamiği ne kadar anlayıp içselleştirirseniz o kadar çaba göstermeden manyetik hale gelirsiniz. Ve eğer bu mesaj size ulaştıysa, içinizde bir şeyler harekete geçirdiyse, bu içgörüyü kendinize saklamayın. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın. Bu dinamikleri kendi hayatınızda deneyimlediniz mi? Bundan sonra neyi değiştirmek istiyorsunuz? Bakış açınızı duymak istiyorum çünkü her hikaye hepimizi insan zihnini anlamaya bir adım daha yaklaştırır. Ve tabii ki derin, otantik bağlantı hakkında daha fazla şey öğrenmek istiyorsanız kanala abone olun, bildirimleri açın ve bu videoya beğeni verin. Bunun gibi daha fazla içerik oluşturmama yardımcı oluyor ve sizi bir adım önde tutuyor. Çünkü günün sonunda bizi birine gerçekten bağlayan dış görünüş, kelimeler ya da boş vaatler değildir. İçlerinde uyandırdığımız duygudur ve bu sanatı ustalaştığınızda sadece unutulmaz olmakla kalmazsınız. Vazgeçilmez olursunuz.